Gözü kanalına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün konuşacağımız konu televizyon dünyasını derinden sarsan ve milyonlarca kalbe dokunan bir gelişme. Bahar dizimiz artık final yapıyor ve bu haber sosyal medyada adeta deprem etkisi yarattı. Peki bu kararın arkasında ne var? Karakterlerimizin kaderi nasıl şekillenecek? Ve en önemlisi, ekranlardan veda eden Bahar'ın yerini hangi dev yapım dolduracak? İşte tüm bu soruların cevapları ve çok daha fazlası bu videoda sizlerle. Bahar dizisi başladığı günden bu yana yalnızca bir dizi değil, adeta bir yaşam hikayesi oldu. Her çarşamba akşamı milyonlarca kişi ekran başına geçerek karakterlerin nefes kesici yolculuğuna tanıklık etti. Gülüşlerimize, gözyaşlarımıza ve en derin duygularımıza tercüman olan bu yapım, televizyon tarihinde özel bir yere sahip olmayı başardı. Ancak ne yazık ki her güzel hikayenin bir sonu var ve Bahar için de o an geldi. Önümüzdeki hafta ekranlara gelecek final bölümü izleyiciyi hem hüzünlendirecek hem de uzun süre hafızalardan silinmeyecek sahnelerle dolu olacak. Dizinin ilk bölümünden itibaren karakterlerle kurduğumuz derin bağ son sahnede doruk noktasına ulaşacak. Peki neler yaşanacak? Gelin birlikte keşfedelim. Final bölümünde tüm yanıtlar netleşirken karakterlerin kaderleri de şekillenecek. Uzun süredir zihinleri meşgul eden sorular açıklığa kavuşacak. Gizli kalan gerçekler gün yüzüne çıkarken yarım kalan hesaplar kapatılacak. Bazı karakterler için beklenen mutluluk kapıyı çalarken bazıları için acı ama kaçınılmaz vedalar yaşanacak. Her sahne, her diyalog ve her bakış büyük bir özenle kurgulanarak izleyiciye sunulacak. Bahar dizisi yalnızca bir hikaye anlatmadı. Gerçek hayattan izler taşıyan duygulara ayna tuttu. Aile bağları, dostluklar, ihanetler, fedakarlıklar ve aşk her bölümde farklı bir yüzüyle ekrana geldi. Bu yüzden final bölümü sadece bir dizinin sonu değil, aynı zamanda izleyiciyle kurulan güçlü bir bağın da kapanışı olacak. Diziye emek veren tüm oyunculara, görünmeyen kahramanlar olan set arkası ekibine ve ilk bölümden itibaren bizi yalnız bırakmayan değerli izleyicilere sonsuz teşekkürler. Final bölümünün en çarpıcı anlarından biri Aziz Uras'ın yaşayacağı derin içsel yüzleşme olacak. Bugüne kadar yaptığı hataların farkına nihayet varacak olan Aziz Uras, ailesine ve Seren'e karşı işlediği büyük ihanetleri açıkça görecek. Geçmişte verdiği kararların yalnızca kendisini değil, çevresindeki herkesi ne kadar derinden yaraladığını anlayacak. Bu farkındalık onun için kolay olmayacak. Pişmanlık ve suçluluk duygusu tüm benliğini saracak.
Yaşananların geri dönüşü olmadığını bilse de en azından doğru olanı yapmak için bir adım atmaya karar verecek Aziz Uras. Bu yüzleşmenin ardından Maral ile olan evliliğini bitirme kararı alacak. Bu karar ani bir öfkenin değil, uzun süredir bastırdığı vicdanının sesi olacak. Maral ile yollarını ayırırken geçmişte yaptığı yanlışların bedelini kabullenmiş bir adam olarak hareket edecek. Her şey için çok geç olduğu düşünülse de final bölümünün ruhu gereği Aziz Uras'a ikinci bir şans tanınacak. Finalin getirdiği duygusal atmosferle birlikte geç de olsa hatasını anlayan Aziz Uras'ın tavırları çevresindeki herkesin kalbine dokunacak. Ailesi ve Seren yaşanan onca acıya rağmen onu affetmeyi seçecek. Bu affediş yalnızca Aziz Uras için değil, dizinin tüm karakterleri için yeni bir başlangıcın kapısını aralayacak. Dizinin son sahnelerinde ise umut ve mutluluk ön planda olacak. Tüm fırtınalara rağmen karakterler huzura kavuşurken izleyiciye yarım kalmamış içten bir veda sunulacak. Böylece dizi, acılarla yoğrulmuş bir hikayeyi mutlu bir sonla noktalayarak hafızalarda derin izler bırakacak. Final bölümünde izleyiciyi mutlu edecek, umut dolu ve akıllarda kalacak özel bir sahne ekranlara gelecek. Yaşanan tüm kırgınlıklar, yanlış anlaşılmalar ve acı dolu süreçler geride kalırken hikaye sevginin ve affetmenin gücüyle tamamlanacak. Bu özel sahnede Aziz Uras ile Seren'in yeniden yan yana gelişi merkeze alınacak. Aziz Uras finalde geçmişte yaptığı tüm hatalarla yüzleşmiş, ailesine ve Seren'e yaşattığı acıların farkına varmış bir adam olarak karşımıza çıkacak. Pişmanlığını yalnızca sözleriyle değil, attığı somut adımlarla da gösterecek. Bu yüzleşmenin ardından Aziz Uras ile Seren, yarım kalan hikayelerini tamamlamaya karar verecek ve yeniden evlenerek birbirlerine ikinci bir şans tanıyacaklar. Bu evlilik yalnızca iki kişinin değil, aynı zamanda kırılan bağların da onarılması anlamına gelecek. Final düğünü ise dizinin en görkemli ve duygusal anlarından biri olacak. Bu mutlu günde yalnızca Aziz Uras ile Seren değil, Bahar ile Evren de aşklarını resmiyete dökecek. Uzun süredir inişli çıkışlı bir ilişki yaşayan bu çift, tüm engelleri aşarak aynı çatı altında birleşecek. Aynı zamanda Harun ile Çağla da hayatlarını birleştirerek mutluluğa evet diyecekler. Üç çiftin aynı mekanda, aynı tarihte ve aynı düğünde evlenmesi dizinin finaline masalsı bir atmosfer katacak. Sevinç gözyaşları, sarılmalar ve geçmişin tüm yükünü geride bırakan karakterler izleyiciye unutulmaz bir final yaşatacak. Bu toplu düğün, dizinin başından beri anlatılan umut, sabır ve sevginin karşılığını simgeleyecek. Son sahnede ise kamera, yan yana duran üç mutlu çifte odaklanırken izleyiciye huzur veren bir tablo sunulacak. Böylece dizi, acılarla başlayan yolculuğunu sevgiyle taçlanan mutlu bir sonla noktalayarak ekranlara veda edecek. Şimdi sizlerle paylaşmak istediğim çok heyecan verici bir gelişme var.
Bahar dizisinin final bölümünün yayınlanmasının ardından dizinin yayınlandığı kanal olan Show TV cephesinde izleyicileri sevindirecek önemli bir hamle gündeme geldi. Kanal, yıllar önce büyük ses getiren ve hala hafızalardaki yerini koruyan Avlu dizisini yeniden ekranlara taşımaya hazırlanıyor. Üstelik bu kez yalnızca benzer bir hikaye değil, doğrudan Avlu dizisinin yeniden çekimi planlanıyor. En dikkat çeken detaylardan biri ise Avlu dizisinin geçmişte izleyicinin gönlünde yer eden eski oyuncu kadrosuyla devam edecek olması. Bu karar, diziyi yıllar sonra bile unutamayan geniş bir hayran kitlesi için büyük bir heyecan yaratmış durumda. Karakterlerin hikayelerinin kaldığı yerden mi devam edeceği, yoksa yeni bir dönem mi açılacağı şimdiden merak konusu. Uzun süredir Avlu dizisiyle ilgili en çok konuşulan konulardan biri Demet Evgar'ın projede yer alıp almayacağıydı. Bildiğiniz gibi Demet Evgar Bahar dizisinde başrol oyuncusu olarak yer aldığı için Avlu'ya dönmesinin önünde önemli bir engel bulunuyordu. Ancak son dakika kararıyla Bahar dizisinin final yapması bu durumu tamamen değiştirdi. Artık Demet Evgar'ın Avlu dizisine geri dönmesi için herhangi bir engel kalmadı. Bu gelişme Avlu hayranları arasında büyük bir umut yarattı. Demet Evgar'ın canlandırdığı karakter dizinin en güçlü ve en unutulmaz figürlerinden biri olmuştu. Onun yokluğunda Avlu'nun eksik kalacağını düşünen izleyiciler için bu yeni ihtimal adeta yeniden doğan bir heyecan anlamına geliyor. Bahar dizisinin final kararıyla birlikte Demet Evgar'ın Avlu'ya dönüş kapısının tamamen aralanmış olması dizinin eski ruhunu yeniden yakalama şansını da artırıyor. Henüz resmi bir açıklama yapılmamış olsa da kulislerde konuşulanlar bu ihtimalin oldukça güçlü olduğunu gösteriyor. Eğer Demet Evgar gerçekten Avlu dizisine geri dönerse bu dönüş televizyon tarihinin en çok konuşulan geri dönüşlerinden biri olabilir. Ben açıkçası bu ihtimali çok güçlü görüyorum ve Avlu dizisinde Demet Evgar'ı yeniden izleyebileceğimize inanıyorum sevgili dostlarım. Önümüzdeki günlerde yapılacak açıklamalar hem Bahar dizisinin finalinin ardından oluşan boşluğu hem de Avlu dizisinin nasıl bir kadro ve hikaye ile ekrana döneceğini netleştirecek. Şimdilik tek söyleyebileceğimiz şey Show TV'nin izleyiciyi heyecanlandıracak çok iddialı bir hamleye hazırlandığı olacak. Peki sizce Bahar dizisi final olmayı hak etti mi? Bu karar doğru muydu yoksa dizi devam etmeliydi? Fikrinizi yorum kısmına yazarak bizimle paylaşabilirsiniz. Bahar finali ve Avlu'nun dönüşü hakkında ne düşünüyorsunuz? Demet Evgar'ı Avlu'da yeniden görmek ister misiniz? Tüm düşüncelerinizi merakla bekliyorum. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.